Notre Dame de Sion'dan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesinden lisans, Strasbourg Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden yüksek lisans, iki bin yedide Orta Doğu Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden doktora derecelerini alan, bin dokuz yüz doksan dört iki bin sekiz arasında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapan, iki bin sekizden itibaren Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde iki bin on ikide doçent, iki bin on yedide Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde profesör unvanlarına layık görülen, iki bin on sekizde Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölüm Başkan Yardımcısı, iki bin yirmiden itibaren Dekan Yardımcısı ve Uluslararası Ticaret Anabilim Dalı Başkanı görevlerini yürütmekte olan, çalışmalarını uluslararası ticaret, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kadın çalışmaları ve toplumsal cinsiyet gibi konular üzerinde yürüten, T R T Başarı Ödülü, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Öğretim Elemanları Yüksek Performans Ödülü, TÜBİTAK Maddi Destek Ödülleri, Strasbourg Üniversitesi Avrupa Topluluğu Enstitüsü Lisansüstü Araştırma Bursu gibi çeşitli ödülleri olan okulumuz bin dokuz yüz seksen iki mezunu Profesör Doktor Gözde Yirmibeşoğlu.
Teşekkürlerimle önce başlamak istiyorum. Ee, ilk teşekkürlerimi e, annem Çağlayan'a etmek istiyorum. Onun hayatta hep ideali kızını da oğlunu da bir Fransız okulu mezunu olmasıydı. İkinci teşekkürümü sevgili kızım Deniz'e hediye etmek istiyorum. Burada eğitim aldık. Notre Dame de Sion ailesine, okuluma sonsuz kalben teşekkürler ediyorum. Çünkü bugünkü çalışmalarımın sebebi önce ailemden aldığım sevgi, disiplin ve düzenli çalışma ve sonrasında da tabii ki bu Fransız okullarında aldığım, Dame de Sion'da aldığım çok önemli e, nüveler var, ipuçları var. Onları ben hiçbir zaman unutmadım. Unutmadan da hayatımda hep o şekilde hareket ettim. E, tüm okul öğretmenlerime, hocalarıma, müdürlerimize, sörlerime, Bugüne bizim sevgi dolu yüreğimizi bizlere aşılayan, bugünlere bizi getiren değerli sörlerimize, tabii onların katkıları hep yüreğimizde. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Donc, euh, merci beaucoup à Saint-Pulchérie d'abord et puis merci beaucoup à Notre-Dame de Sion. Ee, tabii ki bu e, törenin gerçekleşmesinde çok önemli katkısı olan e, Notre-Dame de Sion Derneğimiz, bizi bir arada tutan, kurum kültürümüzün e, yaşamasına sebep olan e, derneğimize teşekkür ediyorum ve bu törenin hazırlanmasında değerli çabalarından dolayı e, dernek başkanımız Sayın Lale Murtezaoğlu'na sonsuz kalben teşekkürler ediyorum.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun olan, bin dokuz yüz doksan iki yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nden yüksek lisans derecesini, iki bin bir yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nden doktor unvanını alan, iki bin birde İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde başladığı öğretim üyeliği görevinde iki bin on ikide doçent, iki bin yirmide profesör olan, Ekim iki bin on yediden bu yana dekan yardımcılığı görevini yürüten, fakülte bünyesinde Mimari Proje Koordinatörlüğü ve çeşitli komisyonlarda görev yapan, birçok mimari ve sosyal sorumluluk projeleri üstlenen, iki bin yirmi Topten Toplumsal Hizmet Ödülü, iki bin on sekiz Türkiye Mimarlık Yıllığı Seçkisi, Mimarlık Vakfı Türkiye Mimarlık Araştırmaları Ödülü, Tepebaşı Belediye Hizmet Binası Proje Yarışması Ödülü gibi birçok ödül sahibi, konut tipolojisi, erişilebilir konut, okul öncesi çocuk eğitim merkezleri, afet sonrası barınak, kentsel dönüşüm, kentsel mekan kimliği konularında çeşitli kitapların editörlüğünü yapmış, ulusal ve uluslararası hakemli dergilerde yayınlanmış makaleleri, sempozyumlarda bildirileri olan okulumuz bin dokuz yüz seksen beş mezunu Profesör Doktor Elmira Gür.
Merhabalar. Ee, bundan herhalde iki üç hafta evvel sevgili arkadaşımız Başak, hatta kız kardeşimin sınıf arkadaşı, e, telefon açtığında o kadar onurlandım, o kadar gururlandım. Benim için o kadar güzel bir sürpriz oldu. Sizlere o heyecanımı, duygu yüklü anla, e, anlarımı anlatmama imkan yok. Şimdiye kadar bir sürü ödüller aldım. Fakat bu ödül benim için çok anlamlı, çok özel bir ödül. Niye diyecek olursanız on bir yaşında canım annem Ellerimden tuttu beni. Ee, ve benim aslında Elmira Ayşe Gür olmasına rağmen adım Elmira Gür diye okulumuza yazdırdı. Sevgili okulumuza, Notre Dame de Sion'a e, bana kattığı e, her şey için çok teşekkür ederim. E, çok değerli bir eğitim aldık burada. E, sörler, hocalarımız, e, çok sıra dışı bir eğitimdi. Hatta mesela işte e, bir mekana gittiğimde yanımda hiç tanımadığım bir kişiyle yeni tanıştığımda beş dakika sonra o hanım arkadaşımın hiç beni tanımayan daha evvel ilk sorduğu soru şu: Notre Dame de Sion'dan mı mezunsunuz? E, bazı arkadaşlarım var, yani nasıl olabilir? Aynı format, aynı disiplin, aynı e, iş yürütme süreci, e, aynı zamanda hepimiz sosyalist. E, onun için e, bütün Dame de Sion ailesine çok teşekkür ediyorum. Öncelikle tabii ben de Gözde e, hocam gibi anneme ve babama çok teşekkür ediyorum. E, Monsieur e, Alexander e, Abelan'a çok teşekkür ediyorum. Je vous remercie beaucoup, Monsieur Alexander. Sevgili sınıf arkadaşım Suzi Sevgi'ye çok teşekkür ediyorum. E, defalarca konuştuğumuz ve e, beni davet eden e, ve e, bu ödül töreninde organize eden sevgili N D S'liler Derneği Başkanı sevgili Lale Murtezaoğlu'na da çok teşekkür ediyorum. İyi ki, iyi ki Dame de Sion'danım. Ee, bana katkıları olan bütün Sion ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
bin dokuz yüz doksan ikide Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümünden mezun olan, yüksek lisansını ve doktorasını Duquesne Üniversitesi'nde yapan, iki bin üç yılında Koç Üniversitesi Felsefe Bölümünde başladığı öğretim üyeliği görevine iki bin on iki iki bin on yedi arasında aynı üniversitede Felsefe Anabilim Dalı Bölüm Başkanı olarak sürdüren, iki bin on yedide Maltepe Üniversitesi Felsefe Bölümünde profesör, halen aynı fakültede Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü ve UNESCO Toplumsal Cinsiyet Eşitliği ve Kültür Kürsüsü'nde kürsü başkanı, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi ve dekan, F I S P Toplumsal Cinsiyet Komitesi üyesi, Türkiye Felsefe Kurumu ve Kuçuradi Felsefe ve İnsan Hakları Vakfı Yönetim Kurulu üyesi, pek çok akademik çalışması olan bin dokuz yüz seksen altı mezunumuz Profesör Doktor Hülya Şimga.
Merhabalar. Ben bugün hem çok heyecanlıyım hem de çok duygu yüklüyüm esasında. Biraz erken geldim, okulun içinden geçtim. Ee, yemekhane çok değişmiş. En son yirmi beşinci yılda gelmiştim. Bu Grand Salle'de sene sonu törenleri. Ee, avluda biraz dolaştım. Avluda gözümün önüne geldi e, yakan top oynadığımız. Çocukluktan genç kızlığa geçen genç kadınlar olarak kahkahalarımız, ağlamalarımız, e, okuldaki çoğu zaman şikayet ettiğimiz çok ders, çok ödev, çok e, sınav, bütün bunlara zaman zaman isyan etmelerimiz. Sonra yaptığımız muzurluklar da geldi aklıma. Ben de her iki hocama da çok katılıyorum. Yani Dame de Sion'un bize verdiği disiplin, çalışma sevgisi hatta, yani her ne kadar biz o zamanlar bunda isyan etsek de esasında bize bir çalışma sevgisi aşılamış. Ee, kırk senelik dostluklar. Yani bunlar o kadar değerli ki e, çok insanı gerçekten duygulandırıyor. Bugünü de hiç unutmayacağım esasında. Derneğimize çok teşekkür ederim. Gerçekten bu çok özel bir anı benim için. Herkes, yani çok seviyorum sizleri. Çok teşekkürler.
Marmara Üniversitesi Fransızca Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun olan, uzun yıllar özel sektörde yöneticilik yapan, çeviriyle lisedeki çeviri kulübünde tanışan ve ilk ödülünü burada alan, lise son sınıftayken ilk çeviri kitapları yayınlanan, iki bin on dörtte Atik Rahimi'nin Kahrolsun Dostoyevski romanının çevirisiyle Notre Dame de Sion Edebiyat Ödülünü, iki bin on altıda Romain Puertolas'ın bir Ikea dolabında mahsur kalan Hint fakirinin Olağanüstü Yolculuğu romanının çevirisiyle Notre Dame de Sion'lar Liseliler Edebiyat Ödülünü kazanan, iki bin on dokuz yılında Mathias Enard'ın Pusula adlı romanının çevirisiyle İstanbul Kültür ve Sanat Vakfı'nın Talat Sait Halman Çeviri Ödülü'ne layık görülen, son olarak Fransız Kültür Enstitüsü'nün iki bin yirmi bir yılında ilk kez verdiği Fransızca çeviri ödülünü Mahir Güven'den çevirdiği Ağabey adlı romanı ile kazanan, Türkçe'ye kazandırdığı eserlerin yanı sıra Kartal Belediye Plajı ve Mandalina Bahçeleri isimli bir de çocuk kitabı yazan, hala Notre Dame de Sion Edebiyat Ödülü jürimizde görev alan okulumuz bin dokuz yüz doksan bir mezunu Ebru Erbaş.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum herkese. Yani bu sayılan ödüllerin hepsinden gerçekten daha anlamlı benim için bugün burada olmak. Ee, bütün o ödül törenlerinde de her zaman e, lisemi andım. Hep de teşekkür ettim. Çünkü ben biraz daha böyle doğrudan bu lisede aldığı formasyonun devamı olan bir meslek yapıyorum. Yani Fransızcayı, dili, edebiyatı burada öğrendim. Yani üniversitede de Fransızca okumamın tabii ki çok etkisi var ama C V'mde belirtildiği gibi çeviriyle de buradaki çeviri grubu, kulübümüzde tanıştım. Ee, bizim Matmazel Seta Şirinyan, e, yine Matmazel René Grünberg, e, Sir Monique, Monsieur Lionel Banzar, böyle benim hem dille ilgili formasyonumda hem de kişiliğimin yerleşmesinde ilk aklıma gelen hocalarım, modesti vesaire gibi. <laughs> Yani çok detaycı olmak, çok titiz olmak, çok çalışmaktan yılmamak filan gibi, sabır gibi bildiğiniz yani pek çok nitelik aslında yine bu dilin kendisi kadar bana bu okulda kazandırılan nitelikler. O yüzden benim için en anlamlı bir ödül bugün burada. Bize bütün bunları kazandıran bu kuruma tabii ki çok minnettarım. Ee, şu an e, derneğimize özellikle ayrıca teşekkür etmek isterim. Lale Hanım nezdinde bütün emeği geçenlere ama bilhassa Lale Murtezaoğlu'nun şahsına da. E, Lale Hanım'ın bunca yıl bu işi pek çok zorluğu göğüsleyerek getirdiğini ve tamamen gönüllü olarak bu çabayı sarf ettiğini de biliyorum. Onun için özellikle size ve bütün emeği geçen mezun derneğimize teşekkür ederim. Tabii ki e, Sayın Suzan Sevgi Müdürümüz, şu an Suzan hocamız karşımızda müdürümüz olarak bulunuyor ve ben burada bu kürsüdeyim. E, umarım, yani eminim daha doğrusu sonsuza dek de bu gelenek böyle nesilden nesile aktarılacak bu değerlerimiz. E, Monsieur Alexander Abelan'a özellikle teşekkür ederim. E, kendisi gerçekten e, geldiği ilk günden itibaren e, okulumuza yeni bir soluk kattı. E, ve şu an hani okulumun da sizlerle birlikte, Lale Hanım'la birlikte böyle çok emin ellerde, çağa da uyum sağlayarak çok daha ileriye taşınacağından da eminim. Herkese çok teşekkür ederim.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezun olduktan sonra çalışma hayatına Roche Türkiye'de başlayan, on yıl boyunca çeşitli pozisyonlarda görev aldıktan sonra iki bin yedide Finansal Kontrol Müdürü, iki bin on yılında İsviçre'de Roche Merkez Ofisi'nde kıdemli bölge kontrolörü, daha sonra sırasıyla Roche İrlanda'da İş Hizmetleri Direktörlüğü, Roche Slovenya'da ve Roche Romanya'da Finans ve Lojistik Direktörlüğü görevlerini yürüten, Sanofi Türkiye'nin ilk kadın, ilk Türk kadın C F O'su olarak Finans ve İdare Direktörlüğü görevine iki bin on altı Haziran ayı itibariyle başlayan, Nisan iki bin yirmiden itibaren aynı şirkette Türkiye, Levant ve İran'dan sorumlu Finans ve İdare Direktörü, Kasım iki bin yirmide Sanofi Asya Bölge C F O'su olarak atanan, bu görev için Singapur'da bulunan okulumuz bin dokuz yüz doksan iki mezunu Çiğdem Erek. Yelken sporuna altı yaşında başlayan, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sporcusu olarak çalışmalarını sürdüren, Fin sınıfı yelken alanında birçok yarışmaya katılan ve çeşitli başarılar elde eden, katıldığı önemli yarışmalar arasında iki bin on iki Londra Olimpiyatlarını on sekizinci sırada, iki bin on altı Rio de Janeiro Yaz Olimpiyat Oyunlarını on üçüncü sırada, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarını sekizinci sırada tamamlayarak yükselen grafiğiyle ve ilkleriyle tüm ülkemizi gururlandıran, madalya mücadelesine katılmaya hak kazanan ilk milli yelkencimiz olan, kariyerinde ulusal ve uluslararası şampiyonalarda iki bin İstanbul Yelken Haftası gümüş madalya, iki bin dokuz Doni Milanovic Şampiyonası gümüş madalya, iki bin on Burgaz Balkan Şampiyonası altın madalya, iki bin on beş İSAF Yelken Dünya Kupası gümüş madalya, iki bin yirmi bir İspanya Yaz Olimpiyatları Yelken Yarışması bronz madalya gibi kazanılmış çok sayıda ödülü bulunan okulumuz iki bin yedi mezunu Alican Kaynar.